Bu meclisin demokrasinin kalbi olduğuna mı itiraz ediyorsunuz? Cumhuriyette yaşıt bir partiyiz diye övünmekle kariyer yapamazsınız. Bununla kariyer yapamazsınız. Size bakınca zeytinyağı kuyruklarını hatırlıyorum. Sana yağ kuyruklarını hatırlıyorum. Kıtlığı hatırlıyorum, kıtlığı. Halka rağmen, halka rağmen halk için diyerek varabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Siz diyorsunuz ki halk bilmez, siz bilirsiniz. Halk anlamaz, sen anlarsın. Hadi canım oradan. Halktan kopuk Halk Partisi misiniz, değil misiniz? Adında halk ibaresi olduğu halde halkın iradesinden kaçan bir Halk Partisi, halka inanmayan Halk Partisi, halka güvenmeyen Halk Partisi, halkı hor ve hakir gören Halk Partisi, halkı yok sayan, halktan kopuk Halk Partisi. Milletvekillerini de zaten yarım yüzyıldır iyi tanıdık. Sizi iyi biliyoruz. Siz var ya siz, açık oy, gizli tasnifçilersiniz. 12 Kasım terörist başının Roma'da yakalandığı tarihin adıymış. Arkadaşlarım, milletin hafızasıyla dalga geçmeyeceksiniz. Öyle bir kara propaganda yaptınız ki, öyle bir dezenformasyon yaptınız ki, bu süreci siyasi istismara maruz bırakmak için milletin hafsalasıyla, milletin vicdanıyla, milletin iradesiyle öylesine dalga geçtiniz ki, yalanın bini bir para, iftira, bühtan, her türlü riyakar beyanlar yerlerde sürünüyor. Sen yeni milletvekilisin, koalisyon hükümetinin neler yaptığını bilmiyorsun. Otur, ben sana anlatacağım. Rusya'dan Türkiye'ye enerji getiren nakil hatları ve Türkiye'nin enerji politikaları konuşulmuş. İktidarda kim var? DSP, MHP, ANAP koalisyonu. Genel görüşme nasıl yapılmış? Kapalı oturumla yapılmış. Tutanaklar 10 yıl dolmadığı için hala gizli. Şimdi soruyorum. O genel görüşmede Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin hangi menfaatlerini kaç paraya kime sattınız?
Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 67. maddesini, özellikle bu kürsüyü sık sık kullanan ama 67. maddeyi ihlal etmeyi de alışkanlık haline getiren milletvekilinin anlaması açısından özenle ve dikkatle okuyorum. Genel kurulda kaba ve yaralayıcı sözler söyleyen kimseyi başkan derhal temiz bir dille konuşmaya, buna rağmen temiz bir dil kullanmamakta ısrar ederse kürsüden ayrılmaya davet eder. Şimdi tabii Söz konusu konuşmacının üzerinden birkaç konuşma geçti. Adını da anmak istemediğim için söylediklerini de tekrar etmek istemiyorum. Ancak bu vekili kendisini seçen millete hürmeten ve o milletin saygınlığına aynı saygıyla mukabelede bulunma ihtiyacına binaen doğru konuşmalıdır, düzgün şeyler konuşmalıdır, ahlaklı konuşmalıdır, temiz bir dil kullanmayı alışkanlık haline getirmelidir. Bu kürsü seçilmiş her milletvekili tarafından mutlaka kullanılacaktır. Ama bu kürsüye gelen her milletvekili temiz, düzgün, iyi ve sağlam bir dil kullanmayı kendisine şiar edinecektir. Yoksa her söze verilecek bir cevabımız mutlaka vardır. Ecdadımızın dediği gibi. Ama önce söylenene bakarız laf mı diye, sonra söyleyene bakarız adam mı diye genel kurulu saygıyla selamlıyorum.